H iki Ö kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Zeynep. Yepyeni bir kitapla, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Aslında bu kitabı okumayı ve videosunu çekmeyi bayağı bir ertelemiştim. Çünkü e, biraz ön yargılı davrandığımı söyleyebilirim sanırım. Bana pek okuyabileceğim tarzda bir kitap olmadığını düşündürmüştü. Çünkü bildiğiniz üzere ben daha çok böyle kan, vahşet, o tarz kitapları sevdiğim için bu kitabın öyle olmadığını düşünüp okumayı ertelemiştim. Ama e, dedim ki ertele ertele nereye kadar bu kitabın videosunu çekeceksin? Hadi bir oku bakalım. Ve okumaya karar verdim. E, iyi ki de okumuşum. Çünkü çok eğlenceli bir kitaptı. Tahmin ettiğim gibi değildi. O yüzden de çok sevdiğimi söyleyebilirim. Yani kitap hoşuma gitti. E, kitap hangi kitaptı? Kitap e, Sevilay Kaya'nın Kıyamet Yolcuları isimli kitabıydı arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. Önce ben size arkasını okuyayım. Her zaman yaptığımız gibi. Alper elini arkadaşının omzuna koydu. Hazır ol o zaman. Bugün istediğimiz kadar iblis avlayacağız. Ben her zaman hazırım. General Berat yanlarına geldi ve her şey hazır mı diye sordu. Sesi daha otoriter ve kararlı çıkıyordu. Alper ve Kim Yongi aynı anda evet komutanım dediler. General Berat daha sonra merdivenlerden aşağı in, aşağıya indi ve avluda bulunan askerlerin yanına geçti. Başkomutan Montaigne ya da belki başka bir şeydir okuyamıyorum. Biliyorsunuz birazcık telaffuzum sıkıntı. Daha fazla beklemeye gerek görmedi ve elini yumruk yapıp havaya kaldırdı. Yumruğunu açmasıyla büyük taş ve kaya parçaları demir surun üstüne yağ- yağmaya başladı. Savaş artık başlamıştı ve geri dönüşü yoktu. Sadece bir galip olacaktı ve Montaigne bunun için tüm gücüyle savaşacaktı. Alper üzerine gelen kayaları görür görmez o da sağ eliyle aşağıda bulunan askerlere işaret etti. Demir surun üzeri sağlam elastik plastiklerle kaplanmıştı. Fikri Alper vermişti ve işe yarayıp yaramayacağı şimdi belli olacak. Kitabı aslında size şöyle tanımlayabilirim. Ee, çok eğlenceli bir kitap. Sonunu gördüğünüzde ulan diyorsunuz. Yani gerçekten şaşırıyorsunuz. Yani en azından ben şaşırdım. Hemen size kısacık bahsedeyim. Ee, dünyaya bir meteor çarpıyor. Bunun haberi önceden öğrenildiğinden dolayı iki farklı yerde yeraltı tünelleri açılıyor ve bir yeraltı şehri kuruluyor. Farklı milletlerden insanlar toplanıyor ve bu yeraltı şehrinde yaşamaya başlıyorlar ve meteor çarptığı için dünya felaket bir radyasyon altında. Bir süre burada kalıyorlar. Yıllar yıllar kalıyorlar orada. Birkaç nesil hatta orada kalıyor. Hiçbir gökyüzünü görmüyor. Sadece okudukları kitaplardan neye benzediğini, nasıl bir şey olduğunu, bitkilerin ne olduğunu falan öğreniyorlar. Fazla detayına girmeyeceğim. Okuyup öğrenirsiniz.
Günün birinde bir şekilde yeryüzüne çıkıyorlar. Yerleşmeye başlıyorlar yeryüzüne tekrar yavaş yavaş. Yerleşmeye başlarken etrafı keşfetmeye başlıyorlar. Etrafı keşfederken birkaç grup asker görevlendiriliyor ki farklı yerlere baksınlar. Yani nerede ne var, ne tehlike var mı yok mu görsünler gibisinden. Ve e, kuzeye, yanlış hatırlamıyorsam kuzeye giden askeri birlikten hiçbir şekilde haber alınamayınca peşlerine tekrar bir e, grup gönderiliyor. Bu, bu sefer onların gidip gördükleri manzara karşısında şok oluyorlar. Giden askerlerin yarısı parçalanmış, yerler kan revan, parçalar var, ölenler var. Bir tane de bir canavar var arkadaşlar. Ölmüş bir canavar görüyorlar. Çok şaşırıyorlar. İblis, yani neye ben, yani insanımsı bir yaratık. Bunu hemen alıyorlar ve e, birliklerine götürüp incelemeye başlıyorlar. E, D N A'sı hiçbir şeyle uyuşmuyor. E, ne olduğunu çözemiyorlar vesaire vesaire. Yani kıyamet kopacak ama nasıl kopacak, nasıl olacak, e, kitapta bundan bahsediyor. Çok eğlenceli bir kitaptı aslında. Çünkü savaş çıkıyor. Savaş deyince zaten kan yani. Savaş var. E, onun dışında saldırı planları var. Silahlar var. Uçaklar var. Yaratıklar var. Yani okumanızı tavsiye ederim. Güzel bir kitap dediğim gibi. Ben okumayı ertelemiştim ama keşke ertelemeden daha çabuk okusaydım. Bu arada yerli yazarlarımıza tabii ki de destek çıktığımız için çoğunlukla ben yerli yazarların basmış olduğu kitapları okumayı daha çok tercih ediyorum. Yani siz de okuyabilirsiniz. Şöyle tekrar göstereyim. Bu şekilde. Kitap bu. Kozmostar Yayın Evi'nden yayınlanan, basılan bir kitap bu. Hatta basım yılını da e, söyleyeyim. Şubat ayının, bu sene Şubat ayında basılmış arkadaşlar. Yani bu yılın kitabı ve bence güzel bir kitap, okumaya değer en azından. Ben öyle buldum. Evet, o yazarda zaten buradan selamlarımı ve gecikmiş video için özürlerimi iletmek istiyorum. Kendisi bizi e, iş yerinde, ofisinde ağırlamıştı. Çay ikram etmişti. Sohbet, sohbeti olmuştu. Aramızda bayağı bir sohbet geçmişti. Kendisine tekrar teşekkür ediyorum. Ve video geciktiği için çok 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 özür diliyorum. Ama sonunda geldi. Umarım videoyu beğenirsin. Ee, bundan sonra kitapları oylamaya sunmayacağım. Çünkü elimde fazla kitap kalmadı. Olanların da yarısını okudum, yarısını okumadım. Zaten oylamalar da biraz düşük geldiğinden dolayı oylamaları belki ilerleyen zamanlarda yaparım ama şu an yapmayacağım. Evet, benden bu kadar. Hoşça kalın.